Anneciğim gel Yade ile zıplama yarışı yapacağız gel. Onlar küçük bebekler için aşkım.
Anne ama çok güzel.
O sen küçükken oluyordu sana. Kız küçücük o. <laughs> Aşkım niye indin? Hadi bir gene mi? Yine mi? Yine şaşkınsın. Bak ne yap biliyor musun? Şu büyük zıp zıptan bir tane de Yade alsın, bir yarış yapalım hadi. Hadi bakalım. Onunla mı yarış yapacaksınız? Bak böyle çok güzel görünüyor. Bak Yade bana. Hadi yarışı şurada yapalım. Hadi şu tarafa. Tamam. 1, 2, 3 diyeceğim hadi. Ama burada çocuklar top oynuyorlar. Burada yapamayız. Hadi gel kinetik kumda oynayalım. Burada yarış yapamayacağız. Aşkım küçücük yerlere girme. Onlar daha küçük çocuklar için. Gel. <laughs> Çok tatlı. Hadi gel.
Yapamıyorum.
Neden?
İçine dolduracağım, anladın?
Aa, bence bu Aram Samsam dansı yapalım. Hadi Yade kalk. Sen bunu çok seviyorsun hadi. Arrafi, arrafi, guli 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 ram sam sam. Hadi bak ablaya eşlik et, kalk birazdan hızlanacağız. Hadi. Sen tek başına oynuyordun ama biraz önce. Hadi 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 hadi. Ablası Yade'ye yer ver. Kızım bana dön. Müzik çalan yeri değil, bana dön. Yade. <laughs> Yade. Bize doğru oyna aşkım. Biz seni göremiyoruz Yade. Heh, evet böyle oyna, evet. Sıkıldı. Sen oyna anneciğim. Hızlan.
Gitmeyeceğiz.
Nasılsın? Ne yapıyorsun? Yaptın mı tosbiğini? Allah'ım gerçekten çok tatlı olmuş. Yade senin kadar tosbik olmuş.
Şimdi bir tane daha yapacağım. Bir daha yap.
Çok güzel. Bir tane daha yap, ben geliyorum, tamam mı? Ablaya bak. Tamam yeniden yap. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Bir tane daha yap. Gel. Al. Al bir tane ahtapot yap. Dur ben de geleyim sizinle. Bakalım Yade neler yapabilecek. Kim?
Dedem.
Dedenin gelmesine daha var. Hadi yap bakalım aşkım. Neler yapacaksın göster bize. Birazcık kumlar azalmış ama kalıbı boş olanlardan kullanabilirsin.
Hayvancıklardan yap. Biz hayvanları çok seviyoruz çünkü. Al bir tane tospik yap. Bak tospik yap. Sonra beş parmak yap.
Hemen beş parmak.
Hadi bakalım.
Tosbik.
Kim o Yade?
Tosbik. Videoyanın kaplumbağası.
Yade tospik mi? Biz sana küçükken tospik diyorduk biliyor musun?
Evet bak şuraya boynuzu var bu.
Boynuzu mu var? <laughs> Boynuzu varmış tospik'in. Bakayım bakayım. Aa, merhaba Bay Tospik.
Şimdi
Çok güzel olmuşsun. Gülümsüyorsun.
ahtapot.
Ahtapot yap hadi bakayım.
Sonra
Evet. Ben bir ablaya bakıp geleyim. Geldim. Yadeciğim, abla nerede kızım? Sen tek başına mı kayıyorsun burada? Hadi gel zıp zıpa çıkalım biraz. Zıp zıpa gel. Hadi gel bakalım kaç tane zıplayabileceksin gel. O altta kapı var, oradan çıkabilirsin. Hadi bakalım şu zıp zıpa gel, ne kadar yükseğe zıplıyorsun bakacağım. Şaşkın. Hadi gel bakalım. Tamam dinlen. Çok da yorma kendini kızım. Hı hı.
Bir tane gösterelim.
Tamam. Hı hı. Bakalım Yade ahtapot yapmış mı? Yade ahtapotlarına bakabilir miyiz?
Nasıl?
Yaptın mı?
Abla ben nasıl yapacağım?
Bakabilir miyim?
Ben çukur yapacağım.
O yengeç. O yengeç Yade.
Şimdi babam gerek yok çünkü ben kızım.
Hadi yap ikisini de.
Aa, ben keçi.
Oy ne kadar miniş minişler var burada. Oo, benim kızım geldi yine, dansçı kızım. Oo, bravo bravo.